Çocuklarınıza şunu diyebilecek misiniz? Ya biz kardeşim kimlikli insanlardık. Biz zaten buraya gelmiş hak etmiş insanlardık. Nedir bu? Ben inanıyorum ki bu olayları tasvip etmeyen bir sürü AK Parti milletvekili var. Tanıyorum, içinde çok aydın insanlar var. Beraber çalıştığım, Anadolu'da eğitim konusunda rastlaştığım çok güzel insanlar var bu memlekette. Niçin insanlar illa bir parti disiplini bilmem ne falan diye, hiçbir parti bu kadar, her partide bu aynı şey var. Parti disiplini diye bir şey. Elbette parti disiplini olur ama parti disiplini yanlış evet diyen insanlardan kurulmaz. Bakın ilk gün İçişleri Bakanı Muammer Güler'e dedim ki mesajımda Twitter'da, Sayın Güler, Sayın Cumhurbaşkanı, bu gidişe bir dur deyin. Bu gidişe bir dur deyin, sonunu alamayacaksınız bu işi. Kimse duymadı. Bakın Sivas olaylarında aynı şeyi yaşadık biliyor musunuz? yedi saat biz devleti bulamadık Sivas olaylarında. yedi saat boyunca. Ne valiye ulaşabildik ne bir şey. İşte ondan sonra yıllardır sırtımızda kambur gibi duran bir iki Temmuz var. O kamburu hiçbir zaman atamayacaksınız sırtınızdan. Çünkü burada otuz üç can devletin za- e, zafiyeti yüzünden hayatını kaybetti. Hepsi bu memleketin aklı başında güzel insanlarıydı. Evet. Erdal Beşikçioğlu'yla karşılaştık. Orada halkın ee, tepkisini görüyorsunuz. Bu e, yaklaşık iki kere gaz yemiş halimiz ondan sonra. Gözümüzü bir dinlendirdik. E, bu arada tabii yeni şeyler de geliştirdik. E, daha doğrusu öğrendik. E, efendim o kağıt maskenin içine sirke dökülüyor. E, gaza karşı sirke dökülüyor. E, işte gözlerimize baştan limon sürüyoruz filan, yani böyle şeyler. Bakın e, bir şeyin farkında mısınız? Burada her takımdan, futbol takımından ki birbirlerine ezeli rakip dediğimiz insanlar İstanbul'da da böyleydi. Ya dün İstanbul'da tekbir sesleriyle Gezi Parkı'na bir grup arkadaş girdi. Ya mülk Allah'ındır arkadaşlar. Bu sloganla girdiler. Mülk Allah'ındır sloganıyla girdiler. Yani bu demektir ki bu, bu memleket siz iktidarda olsanız, çoğunluğu alsanız bile sizin babanızın mülkü değildir demektir. Yani bu yapılan ne İslamiyet'e sığar ağaç kesimi konusunda. Bu köprü yapılacak. Sayın Başbakan daha önce burayı cinayet olarak suçlamış köprüyü. Şimdi ne değişti? Ağaçlar mı küçüldü, cinayet değil artık? Allah aşkına arkadaşlar biraz bakın taraf olarak düşünmeyin. Üstelik de bana Twitter'da saldıran arkadaşların hepsi de e, normal gelirli insanlar, hatta belki az gelirli insanlar. O köprünün, o köprünün geçtiği yerlerdeki arazileri köylüden kim almış gidin lütfen bir sorun köylüye.
Bir pazar günü, bir cumartesi günü çıkın ailenizle köprü güzergahında bakın. Adam diyor ki geldi kapattılar arkadaş burayı. Yok fiyatına, köy tapusuyla onunla bununla kapattılar. Bütün bunlar bir rant arkadaşlar. Yeter. Yani anlamış değiliz bu kadar para. Bir yol buldunuz da diğer tarafa götürecek bize mi söylemiyorsunuz? Ne oluyor bu kadar? Bu neyin nesi? Bu çılgınlık neyin nesi? Yani ee, hoca şeyin bir e, lafı var ya Yaşar Nuri Özküt'ün Allah'la Aldatmak diye çok güzel bir kitaptır. Zaten bir adam çok fazla bir liderin ismini, çok fazla bir dini kullanıyorsa bilin ki bir hırsızlık vardır bir yerde derdi babam. Hala da diyor. İyi ki de beni böyle yetiştirmiş. Arkadaşlar, işsiz kalabilirsiniz sevgili gazeteci arkadaşlarım. Perişan da olabiliriz. Ama kendimize saygımızı yitiriyoruz. Yani bu süreçten dön, bu süreçte zaman zaman kendi eleştirimi de yaptım Yurt Gazetesi'nde ben. Yani e, yanlışa ortak olmak aslında yanlışın ta kendisi. Şu hava estiriliyor. Bakın polislerde de estirilmiyor mu? Polis arkadaşlarla konuşuyorum. Yol boyu Türkiye'deki tüm polisler iyi kötü beni tanırlar, tanırlar. Polis okullarında derslere gidiyorum. Polis medya ilişkilerine. Şimdi beni kimseyle düşman etmeye kalkmayın o anlamda. Polislere dedikleri şu. Dışarıda bir sürü adam bekliyor kardeşim. Yapma. Mesailerini alamazlar. Sokaklarda saatlerce görev yaparlar. Bunları söyleyince devlet ağlamış olur. Ya bir gün Diyarbakır'da polislerin özlük haklarıyla iki laf söyledim de ensesinden gösterdiğim iki polise soruşturma açıldı. Biz sizin de hakkınızı savunuyoruz. Ama sizin içinizden çıkıp birisi bu kadar insana vahşice, düşmanca saldırıyorsa bunu da söyleyeceğiz. Söylemek zorundayız. Hiçbir zaman da bundan dönmeyiz. Şimdi birisi kalkıp gazeteciler için bilmem ne çocukları dese ben hiç üstüme alınmam. Niye üstünüze alınıyorsunuz siz? Yaptıysanız beş altı yaşında çocukların e, kafede olduğu anda eğer içeri göre göre gaz bombası attıysanız, pasaj attıysanız o zaman ben bir şey demiyorum. Kendinizi ihbar ediyorsunuz. Yapacak hiçbir şey yok. Bırakın bu taassubu. Bırakın bu düşmanlığı. Biz düşman değiliz. Siz bana bir tane yok e, zengin ailelerden polis gösterir misiniz? Hangisinin çocuğu polistir? Hangi ailenin çocuğu çok zengin? Hepsi bizim çocuklarımız. Ben polis okullarına gidiyorum. Kendilerini yetiştirmiş bir süre, bir süre önce hayata atılmaya çalışan çocuklar.
yirmi yedi senedir her yerlerinde, mesailerinde, şunlarında, bunlarında, yol güzergahlarında hepsinde yanlarında oldum. Ama doğru oldukları için. Ama şimdi doğruyu da diyorum. İstanbul'da gaz yanlış kullanıldı. Ankara'da da gaz yanlış kullanılmıyordu önce, şimdi yanlış kullanılmaya başladı. Çünkü elbette toplumsal olaylara polis müdahale edecek ama kafalara nişan alarak değil. Bu doğrudan hiçbir zamanda vazgeçmeyeceğim. Arkadaşlar biz aynı gemideyiz. Hatırlayın, özellikle trafik polisi arkadaşlarına söylüyorum. Arkadaşlar bakın, ben siyaset falan yapmıyorum. Bu memlekette bu parlamento benim için o anlamda zaten geçerliliğini yitirdi. Ne zaman ki bu milletvekilleri sonradan bir kısmı geri aldık falan gibi yapsalar da sonuçta hepsi kabullenecek. Bizi polis durdurmasın, biz cezaya girmeyelim, rencide oluyoruz deyip hepsi birden oy birliğiyle kabul ettikleri gün yasayı, hepsi halktan koptular zaten. Dünyanın neresinde siyasetçiler oturup da efendim biz ayrıcalıklı olalım derler. Bu memlekette arkadaşlar Fransa'da dokuz bin tane makam arabası var, bizde yüz otuz bin tane var. Düşünün, bunlara ceza kesmeyeceğiz. E, ilçe, il ve ilçe başkanlarına kesmeyeceğiz. Onlar e, kim sıradan? Bu Twitter'da bana karşı çıkanlar var. Onlar cezayı ödeyecek. Trafikçi arkadaşlar birisini durdurduğu zaman ben bilmem kaçıncı dönem milletvekilim diye ne fırçalar yediğinizi bilmiyor musunuz? Bırakın Allah aşkına bu işleri. Bırakın. Yani böyle meslek taassubuyla bilmem nesiyle, tekrar söylüyorum, benim bulunduğum kafeye içeride beş, altı, on yaşlarında çocuklar ve turistler varken göz göre göre gaz bombası attınız. Ve içeride ölüyorduk. Ne deseydim size? Ne deseydim? Teşekkür edelim ya. Arkadaşlar. Tekrarlayacağım ya aynı lafı. Tekrarlayacağım da. Yani böyle bir şey var mı? Hırsızın hiç, gaz atanın hiç suçu yok değil mi? Biz dayağı yiyeceğiz. Sesimizi çıkartmayacağız. Yok böyle bir şey. Bakın şu anda Bestekar Sokak'ta Ankara'da camı açıyorum. Bir hareket var yine. Bu çocukları kimse zorla bağırtmıyor sokaklarda, biliyor musunuz? Hiçbiri de çapulcu falan değil. Hepsinin de babalarının ekonomik durumu çoğunun da çok iyidir. Bakmayın, öğrenci bunlar burada. Özel okullar da var içlerinde. Çapulcu değiller. Sizin çocuklarınıza sorun. Çocuk, çoğunuzun çocuğu burada Bilkent'te, İstanbul'da, Yeditepe'de, Marmara'da, orada, burada, Galatasaray'da okuyorlar. Sizin çocuklarınız da okuyor. Sorun bakalım arkadaşları çapulcu muymuş buradaki? Etmeyin. Bu çocuklara, bu gençlere kulak verin. Bu konuşmayı da kaydedin lütfen. Hayatta ben demiştim demek istemiyorum hiç. Ama diyorum bu benim görevim. Meslek taassubunu bırakın, doğrulardan yana olalım arkadaşlar. Başka çaremiz yok, doğru tek. Sizin siyasi düşüncelerinize göre biz doğru şekillendiremeyiz. Doğru başka bir şey.
Evet arkadaşlar.
Efendim bir de sosyal ağdan set çalışanlarımız çok büyük ilgi gösterdi. Onlara da buradan seslenirseniz.
Neresi?
Set çalışanlarımız, dizi ve sinema sektöründe set çalışanlarımız.
Evet, e, doğru. Dizi ve sinema sektöründeki set çalışanları ki gerçekten emekçidirler. Siz zannediyorsunuz ki o dizilerde herkes çok para kazanıyor. Yok öyle bir şey. Başroldeki bir kişi ya da iki kişi biraz para alır. Çoğu parasını bile alamaz doğru düzgün. on iki on beş saat çalışırlar. O emekçi arkadaşlarımız hepsi oradaydı. Erdal Beşikçioğlu da bugün Ankara'daydı. Yine her zamanki duyarlılığıyla, her zamanki adamlığıyla dimdik ayakta duruyordu. Oraya geldi, buradayım çocuklar, sizdeyim dedi. Gazı da yedi. Biz ayrıldığımızda, buraya bu yayın için geldiğimizde de hala oradaydı. Yüreğine sağlık sevgili dostum. Sadece o değil, bütün oraya gelen sanatçı dostlarımız. İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e, hangi meslek grubu olursa olsun aslında. Ama hani sanatçılar ayrı, bunlar etliye sütlüye karışmıyorlar diyordunuz ya, karışıyorlar kardeşim. Çünkü sanatın yapısında muhaliflik vardır. Yalaka sanat olmaz. Yok böyle bir şey. Sevgili arkadaşlar, şimdilik ben çekiliyorum yayından ama siz ayrılmayın. Biraz sonra Ankara görüntüleriyle sizi baş başa bırakacağım.
Aynı zamanda hepsini aynı zamanda hepsini YouTube'daki kanalından e, oraya upload edeceğiz ve istedikleri zaman tekrar bütün bu her şeyi izleme şansları olacak.
Ha? Ben teknoloji özürlü olduğum için e, buradan duruyorlar. Aynı zamanda YouTube'daki kanalımızdan da e, yayın yapacağız. Oradan da her zaman izleyebilirsiniz. Şimdilik iyi geceler dostlar.
Kestik abi.
Yalnız bu belli bir dakikalarda reklama.